Udi hindi nedir? Udi hindi yağı faydaları nelerdir? Udi hindi, Güneydoğu Asya ve Doğu Hindistan'da yetişmekte olan bir ağaç türüdür. Kusti bahri ağacı isimleri ile de bilinmektedir. Udi hindi, yıl boyu yaprak dökmeyen, değişen hava koşullarından etkilenmeyen bir ağaçtır. Udi hindi yağı bu ağacın meyvelerinden elde edilir. Yetiştiği bölgelerde alternatif tıpta çeşitli faydaları için kullanılmaktadır. Koronavirüs pandemisi ile birlikte ülkemizde de bilinirliği artmıştır. Udi hindi tıbbi kullanımın yanında kozmetik sektöründe ve süs bitkisi olarak da kullanılmaktadır. Udi hindi ağacının kabukları hoş kokusundan dolayı tütsü olarak tercih edilmektedir. Udi hindi yağı parfümeri sektöründe de önemli bir içeriktir. Udi hindi yağı faydaları: soğuk algınlığı, grip ve solunum hastalıkları. Udi hindi yağı sinüslerde biriken mukusun gevşeyerek burundan atılmasını sağlar. Balgam söktürücü etkisiyle boğazda biriken balgamı akciğere inmeden atılmasını kolaylaştırır ve hastalığın ilerlemesini önler. Nefes alışverişinin rahatlamasını sağlar. Astım, KOA, alerjik rinit gibi solunum yolu hastalıklarının semptomlarını hafifletir. Boğaz ağrısını ve öksürüğü azaltır. Bağışıklığı arttırarak hastalıklara karşı korur. Udi hindi bitkisinin tozu bal, zencefil, karabiber ve zerdeçalla karıştırılarak tüketilebilir. Enfeksiyonlar. Antiseptik özelliğiyle doğal antibiyotik etkisi gösterir. Vücutta oluşan iltihapların atılmasını sağlar. Bademcik iltihabını iyileştirir, ağız içinde oluşan bakterileri temizleyerek ağız kokusunu giderir. Sporcularda ve uzun süre dışarıda çalışanlarda görülen ayak mantarı gibi mantar kaynaklı enfeksiyonların tedavisini sağlar. Genel enfeksiyonların tedavisi için kullanılabilir. Psikolojik rahatsızlıklar. Hafif ve orta derece depresyonlarda, stres, anksiyete şikayetlerinin giderilmesinde ve genel ruh halinin düzeltilmesinde kullanılır. Sakinleştirici ve rahatlatıcı etkisi vardır. Psikolojik rahatsızlıklar farklı etmenlerden köken alır, bu sebeple bir uzman gözetiminde ve önerisiyle kullanılması uygun olacaktır. Sindirim sistemi rahatsızlıkları, mide spazmları, gaz sancıları gibi ağrıların giderilmesini sağlar. Sindirim sistemini rahatlatıcı etkisi vardır. Hassas midesi olanların dikkatli kullanması gereklidir. Bulantı, kusma, ishal gibi yan etkiler görülebilir. Herhangi bir yan etki görüldüğünde kullanılmamalı ve bir sağlık merkezine başvurulmalıdır. Cilt sorunları. Udi hindi yağının cilt yenileyici etkisi mevcuttur. Yara ve yanıkların iyileştirilmesi için kullanılabilir. Düzenli kullanıldığında cilt lekelerini giderir. Ağrı şikayetleri. Baş ağrısı, migren ağrıları gibi ağrı şikayetlerini tedavi etmek amacıyla difüzör veya buhurdanlık içerisine birkaç damla damlatılarak solunması ağrının hafifletilmesi için yardımcı olacaktır.
Bu tarz şikayetler için şakaklara masaj yaparak uygulanabilir. Eklem ve kaslardaki ağrılar için masaj yağları, krem ve merhemler içerisine veya direkt olarak masaj yaparak şikayet olan bölgeye sürülebilir. Antioksidan etkisiyle içildiğinde kanserden koruyucu bir etki gösterebileceği düşünülmektedir, ancak bununla ilgili yeterli çalışma bulunmamaktadır. Genel sağlığı iyileştirici etki gösterir. Uyku problemlerini giderir, rahatlayarak uykuya dalmayı hızlandırır. Üreme sağlığını olumlu yönde etkiler. Yorgunluğu giderir ve enerjiyi arttırır. Udi hindi yağı cilde faydaları. Cilt hücrelerinin yenilenmesini teşvik eder. Cilde daha aydınlık ve canlı görünüm kazandırır. Sedef, egzama gibi rahatsızlıkların semptomlarını hafifletir. Ölü derinin atılmasını sağlayarak mat görüntüyü giderir. Yara ve yanıkların iyileşmesini hızlandırır. İlerleyen yaşla birlikte oluşan ince çizgi ve kırışıklıkların giderilmesine yardımcı olur. Ciltte oluşan tahriş ve kızarıklığı giderir, cildi yatıştırır. Udi hindi yağı nasıl kullanılır? İçilerek tüketilmesi. Udi hindi yağı ağızdan alınarak tüketilecek ise bir çay kaşığı kadar içilebilir. Tek başına tüketilebileceği gibi bal, pekmez, reçel gibi ürünlerle karıştırılabilir. Bir bardak su içerisine birkaç damla udi hindi yağı damlatılarak içilebilir. Ne kadar fazla tüketilirse o kadar etkili olacağı fikrine kapılmadan yeteri kadar tüketmek daha faydalıdır. Sürülerek uygulanması. Udi hindi yağı maske, cilt bakım kremi ve yıkama jelleri içerisine birkaç damla eklenerek cilde uygulanabilir. Baş ağrısı, migren ağrısı gibi şikayetlerde de alın ve şakaklara masaj yapılarak uygulanabilir. Ağrıyı hafifletir ve rahatlama sağlar. Saç bakımı için uygulanması. Udi hindi yağı, Hindistan cevizi yağı, jojoba, zeytinyağı gibi taşıyıcı yağlar içerisine birkaç damla eklenerek karıştırılır. Duşta saç uçlarına ve saç köklerine masaj yaparak uygulanır, 15 ila 20 dakika bekletilir ve durulanır. Saçların daha parlak ve sağlıklı uzamasını sağlar. Saç diplerindeki kaşıntı ve kızarıklığı giderir. Saç derisini rahatlatır. İnhalasyon yoluyla uygulanması. Udi hindi yağı difüzör, buhurdanlık veya buhar banyosu üzerine birkaç damla damlatılarak solunduğunda sinüslerin boşaltılmasına yardımcı olur. Nefes alışverişini rahatlatır, tıkalı burnu açmaya yarar. Stresi azaltır, rahatlama sağlar. Uykuya rahat dalmaya yardımcıdır. Udi hindi yağı nasıl yapılır? Udi hindi yağının hazırlanması için karmaşık ve farklı birçok yöntem vardır. Evde uygulayabileceğimiz kolay ve pratik olan yöntem şöyledir. Bir çay bardağı zeytinyağı ve 2 çay kaşığı udi hindi tozu bir kaba alınır.
Bu oranlara dikkat ederek tüketeceğiniz kadar hazırlayabilirsiniz. Hazırlanan karışım 10 ila 15 gün kadar bekletilir. Daha sonra kullanılmaya başlanabilir. Güneş ışığı altında bekletilerek hazırlanmasının daha etkili olduğuna dair görüşler de vardır. Udi hindi yağının zararları ve dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Hassas ve alerjik ciltlere sahip kişilerde cilde uygulandığında tahriş, kızarıklık ve kaşıntı gibi etkiler görülebilir. Kullanmadan önce kolun iç kısmında az bir miktar sürülerek yama testi yapılma, daha sonra kullanıma başlanmalıdır. Eğer herhangi bir yan etki görülürse kullanıma ara verilmelidir. Semptomlar geçmez veya artarak devam ederse bir hekime başvurulmalıdır. Çocuk ve bebeklerin cildi hassas olduğundan dolayı dikkatli kullanılmalıdır. Udi hindi yağı içilerek tüketildiğinde ilaçlarla etkileşime girebilir. Kronik hastalığı olan kişiler ve ilaç kullananlar doktoruna danışarak kullanmalıdır. Kabızlık şikayeti olanlar, hamile ve emziren anneler tarafından kullanılmamalıdır. Kullanılması gerekliyse bir uzmana danışılmalıdır. Midesi hassas olan kişilerde içildiğinde bulantı, kusma, reflü, ishal gibi etkiler ortaya çıkabilir. Bu tarz yan etkiler görüldüğünde kullanılmaya devam edilmemelidir. Yan etkiler azalmaz veya artarak devam ederse bir doktor veya eczacıya danışılmalıdır. Udi hindi yağı sürekli kullanıma uygun değildir. Şikayetler iyileştiğinde kullanımı bırakılmalıdır. 15 günden daha uzun sürelerde kullanımı tavsiye edilmez. Udi hindi yağı ile ilgili sık sorulan sorular. Udi hindi yağı cilde sürülebilir mi? Udi hindi yağı taşıyıcı bir yağ içerisinde seyreltilerek veya maske, krem, yıkama jeli gibi hazır bakım ürünleri içerisine eklenerek cilde uygulanabilir. Kullanım öncesinde kolun iç kısmında yama testi yapılarak alerji yaşanıp yaşanmayacağı test edilmelidir. Udi hindi yağı içilebilir mi? Udi hindi yağı yapılan çalışmalarda toksik etki göstermemiştir. Günde bir çay kaşığı içilebilir. Herhangi bir yan etki görüldüğünde kullanımı bırakılmalı ve bir hekime danışılmalıdır. Udi hindi yağı öksürüğe kullanılabilir mi? Udi hindi yağı öksürüğü hafifletir ve balgamı söker. Alerjik rinitteki geniz akıntısı sebebiyle oluşan öksürüğü giderir. Udi hindi yağı kaç yaşından itibaren kullanılabilir? İlaç ve tıbbi etkiyi etkilerin 12 yaş altındaki çocuklarda doz ayarlanması daha dikkatli yapılması gerekmektedir. 12.